Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte Çulsuz Pester hesabımızı kasmaya devam edeceğiz. Şu anda 1116 kupadayız. Destede iki kartı değiştirdim. Şövalye yerine koçbaşı aldım. Okçular yerine de bombacı aldım. Bu haliyle birlikte maçlara gireceğiz. Haydi gelin ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk rakibi buldum. Bu arada toplamda 4 maç atacağım. Zaten çok uzun süreceğini düşünmüyorum maçların. Şimdi şöyle direkt koçbaşıyla Aa, aynı taraftan Valkür attı ya. Bak bu kötü oldu. Neyse, bir mini Pekka yetiştirir miyiz? Çarpacak o kuleye, yapacak bir şey yok. Aa, alev topu attı lan. Adam oyunu biliyor mu acaba? Normalde böyle atanları diyorum acaba oyunu biliyor mu falan filan da. Yani <laughs> mantıklı ne yaptı adam? Çok pek karşılaştığım olay değil bu. Mini Pekka. Peki. Şimdi mini Pekka'sını çıkartıyor. Şöyle bir bombacı atsam. Önüne de bir tane dev atsam. Nasıl? Aa, bak bombacı oklar attı. Kesin biliyor arkadaşlar. Ama o biliyorsa ben de biliyorum. Oklarını çıkarttı. Alev topunu çıkarttı. Şu anda minyonlar atabilecek bir büyüsü yok. Havaya vuran bir kart atabilir en fazla. O anda zaten tam olarak iksiri yoktu bence. Hatta şunu atalım, oraya bir şeyler daha atacaktır o. Bence atmadı ama. Heh, şimdi attı, güzel. Hem o kuleyi indirdik hem diğer kulesine vuracağız. <laughs> Sen biliyorsan biz de biliyoruz kardeşim yani şimdi. O ses ne oğlum lan bu saatte adam arabada son ses müzik aç. Bak bak. Saat 1:10 geçiyor. Normalde ben bunların annelerine sövüyorum arkadaşlar ama şu anda videolu olduğum için sövmüyorum maalesef. Canım sıkıldı bak. <laughs> Ya tamamen duyarsızlık ya. Yani tamam, aç müziği son ses. Git otobanda aç anasını satayım. Yani milletin evlerinin arasında millet uyuyor anasını satayım. Sen ne diye yüksek sesli müzik açıp da dolaşıyorsun buralarda? Yani ne hakkın var ki senin milleti rahatsız etmeye? İşte yapacak bir şey yok. Çok değişik bir toplum haline geldik ya. Gerçekten hani çok değişik bir toplum haline geldik. Kimsenin kimseyi umursamadığı, kimsenin hani kimsenin haklarına saygı duymadığı bir dönemdeyiz. Garip. Gerçekten acınası haldeyiz ya. Vallahi acınası haldeyiz. Neyse bu maçı da bitirelim hadi. Gelin ikinci maçımıza geçelim. Bitti mi? <laughs> Bitsin de geçeyim hadi. O kadar bak ikinci maça geçelim dedim ha. Bitti. Heh, bitti tamam. İkinci maça geçelim. Evet, ikinci rakibi bulduk. Charlie. Kral Kulesi seviyesi 4. Bizimki 6. Niye böyle düşük attı acaba? Koçbaşıyla başladım direkt. Adamın seviyeleri de düşük. Ah lan, koçbaşı çarpacak zannettim de çarpmadı. Adamın harbi seviyeleri de düşük he. Niye böyle bir adam attı karşıma? Supercell işte, çok sorgulamamak lazım. Sorgulamak lazım. Ah be mini Pekka. Ah oğlum mini Pekka, sen de ona vurmadın. İyice sıçtık anasını satayım ya. Neyse sıkıntı değil.
<laughs> Hala adamın kulesi şeyden, adamın kulesinin canından daha fazla canımız var hala. Konuşamadım lan niyeyse. Ya bu gece video çekiyorum, tamam mı? Balkon hem serin oluyor hem de ses olmasın diye, gece ses olmasın diye. Ama bu ses ne ya böyle? Biri yüksek sesle müzik dinler. Biri motoru bağırtır. Allah belanızı versin ya. Vallahi Allah belanızı versin. Yapacak bir şey yok. İnşallah rüzgar sesi de çok gelmiyor bu arada. İyi esiyor bu arada yani. Rüzgar sesi fazla gelmiyordur inşallah size. Oğlum bu adam biliyor lan. Bu adam biliyor lan. <laughs> Bu adam oynamayı biliyor lan. Dur bakalım. Aa. Ama senin iksirin azdı. Sen niye o taraftan koçbaşı attın ki? Çok da iksir yok diye biliyorum. Ben eski minyonları buraya atacağım. Bu adam kesinlikle biliyor. Zaten o topun önüne iskelet attığına göre %100 biliyor. Ama sen biliyorsan biz de biliyoruz kardeş. Kulen gitti. Ona ne diyeceksin? Hı? Kulen gitti kulen. Ona ne diyeceksin? At onun önüne bir şey yoklar atayım. Atmadı. Atabilecek iksir de var mıydı vallahi hiç hesaplamadım da atmadı. Güzel, 322'ye kadar düşürdük kulesinin canını. Bol şans diyor. Aynen öyle kardeşim. Aa. Şöyle savunabiliriz ya. Koçbaşını savunmaya attım yani, çok da önemli değil. Yok bir sitemim. Hayatta her şey kısmet. Soldu gençliğim, ömrümü aşkla. Okları öldürmedi bizim şeyi. Bombacıyı. Oha ama ya. Heh, tamam, koçbaşı kuleye gitti. Aferin lan sana koçbaşı. Sen adamsın bak, dev bir tek enayilik yaptı orada ama sen adamsın. Güzel. Adam bu arada harbiden biliyordu oyunu. Şu topu atma, iskelet atma şekillerinden zaten belli. Bak alev topu alev topu. Belli adam oyunu biliyor ama bizim kadar değil yani şimdi. <clears throat> Bu emoji de bu arada şans kutudan çıktı. <laughs> Enayi seni. Bir de bol şans diyorsun. Hadi gelin diğer maçımıza geçelim. Evet, üçüncü rakibi bulduk. Maria geldi karşımıza. Bizden 50 kupa daha yüksek. Kule seviyelerimiz aynı bu arada. İkimizin de 6. Şöyle koçbaşıyla başlayabilirim. Ne atacak bakalım. Zaten atabileceği şeyler belli yani. Bak bu adam mesela bilmiyor oyunu. Bak bu adama bilmiyor derim. Çünkü bak 7 hasardan belli. Ama az önceki böyle değildi. Baksanıza abi, adam masum masum köprüden mini pekka falan atıyor yani. <laughs> Bu adam bilmediği net. Bu minyonlara hiçbir şey atmayacağım. Vursun, çok da önemli değil. Zaten diğer tarafa vurduğumuz hasarı görüyorsunuz. Yani o bir tane minyonun vuruşu önemli değil. Ama bunu atarım. Valkür'ü vurdurmam o kadar.
Aslında bir koçbaşı deneyebiliriz. Bak her şey atıyor. İksiri de oldukça atıyor. Ah be Maria. Bu oyun böyle oynanmıyor ama. İksirim de oldukça şuradan bir şeyler atayım değil yani bu oyunun mantığı. İyi, en azından ona akıl edebildin ama <laughs> yani. Kulen gitti. Kulen gitti Maria. Neyse. Aslında direkt 3 taç çekmek istiyorum. Şuradan neyse bekleyelim. Önce savunalım. Önce savunalım. Oradan mini Pekka'nın vuruşu umurumda değil. Dediğim gibi o adam oyunu bilmiyor ya, o yüzden çok sallamıyorum. Dev arkası mini Pekka yapacağım ve bu oyunu bitireceğim. Hatta dur. Birazcık daha bekleyebiliriz. Tamam, şimdi atalım. Hem daha fazla kart atabileceğiz. Alev top atacaktır bence oraya. O kadar aklı var diye düşünüyorum. Aa, cehennem kulesi varmış adamın. Vay be. Bunu beklemiyordum ha. Vallahi bunu beklemiyordum. Ama bitti oyun. Kaybettin. Ah be Maria. Yine yangınlar, yine ben. Güzel. Hadi gelin son maçımıza geçelim. Rakibi de bulduk. Bizden daha düşük kupalı bir rakip geldi. Ama çok önemli mi? Değil. 1205 kupaya ulaşmışız bu arada. Bu maçı da yenersek eğer 1230 kupalarda falan o civarlarda bitirmiş olacağız. Bekliyorum, adamı bekliyorum. Bakalım ne atacak. Mini Pekka önemli. Minyonlar önemli. Büyüler. Aslında oklar çıkartabilir. Bekleyelim ya yine de. Bunlar önemli. Gerçi minyon atabilirim şöyle. Ya arkadan bunu atalım. Bakalım ne yapacak. Merak ettim. Neyi bekliyor yani bu kadar? Belki de oynamıyordur direkt. Öyle olmasını isterdim. <laughs> Oynamıyor lan adam. Ah be. Ah be amcaoğlu. Sen niye oynamadın? Niye bol şans atıyorsun? Ne alaka? Madem oynayacaktın. Herhalde interneti koptu ya da bir şeyler oldu. Neyse. Ben maçımı kazandım mı kazandım. Gayet güzel. İyi ki de beklememişiz bu <laughs> arada. Beklesek adam gelecekmiş yani. İyi ki de beklememişiz. Şimdi ödüllerimizi toplayalım. 2 yıldız. Ya oğlum hadi. Ya bak yeni hesabız. Şuradan güzel bir şeyler var. Hadi gözünü seveyim ya. 40 tane bar var. 2 yıldız. 3 yıldız ne vereceksin? Şuradan sıradan kitabımızı alacağız. Bak bu arada güzel. Sıradan kitap iyi. Sıradan kitap güzel. Buradan Cehennem Kulesi alacağım. Bence büyücüden daha çok işimize yarayacaktır. Burada 6 adet ödülümüz varmış. Onları da alalım. Ya şu şanslı kutulardan güzel bir şey verseydin ne güzel olurdu ya. Ya gerçekten bu sandıkları kaldırdılar. Buradan adam akıllı kart çıkmıyor. Nasıl gelişeceğiz? Nasıl yapacağız ben bilmiyorum bu seriyi ya. Para yatırmadan zor olacak ha. Bakmayın siz. Geçen seriyi 57 günde bitirdim ama o seriyi 57 günde bitirmemin şeyi sezon dükkanıydı yani. Sezon dükkanı vardı, sandıklar vardı. Şimdi bunların ikisi de yok. Zor olacak. Harbi diyorum zor olacak. Önceki seriden daha uzun sürer bence bu.
Hem de 9000'de değil 15.000 kupaya kasacağız bu sefer. Öyle bir şey de var. Öyle bir dezavantaj da var. Bunları yükseltiyorum şu anda seviye atlayabilmek için. Kullanacağımdan değil, yoksa kart çıktıkça yükseltiyorum. Zaten seviyede atladık. Bir seviye atladık ama iki seviye atlamadık. İyi, yine iyi. Kötü değil. Bunu da açalım. Buradan yeni yükseltebileceğimiz bir kart daha var. Neymiş? İskelet ejderhalarmış. Bunu da yükselttim. Gayet güzel. Şu anda elimizde bir tane sıradan kitabımız oldu. Bu sıradan kitabı birazcık bekletirim tabii ki. Hani sonuçta her zaman çıkabilecek bir şey, her zaman alabileceğimiz bir şey değil o. Buradan oklara şunu versem yükseltemeyiz. Peki Ender 8 tane ama devi yükseltebilirim Ender'le. Bunu da yapalım. Dev de önemli. Sonuç olarak atak kartı olarak dev kullanıyorum. Güzel. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız, bir abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Desteklerseniz sevinirim. Desteklemezseniz canınız sağ olsun. Daha sonra görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet.